Günaydın, tünaydın, iyi geceler, iyi akşamlar. Artık günün hangi zıkkımıysanız, Be Queen, yes. Size dün çekmeye çalıştığım, utanarak, sıkılarak, İngilizcem olmamasına rağmen katıldığım bir projeyi anlatacaktım. Ama gelin görün ki dünün heyecanıyla ben bunu unuttum. Dünün heyecanıyla unuttuktan sonra dedim ki artık çekmenin vakti geldi. Bunda saat gelmiş 3'e. Ben ne yapacağım? Oturup size karşımda bla bla anlatamayacağıma göre. <laughs> Buna da kahvaltı demeye bir şahit gerekiyor ama bir şeyler yerken işte çekmeye çalışacağım.
Bu cahil orada mukbang, mukbang her neyse onu diyemediği için söylememiş, tamam mı? Böyle yapıyor. İşte bir şeyler yerken anlatacağım.
Başlayalım. Kahvaltı yapmaktan vazgeçip kahve aldım.
<laughs> Çıldıracağım Samet, saat zaten 3'te kahvaltısı.
Anlatıyorum olayı.
2 saat bekletin bir zahmet anlat zaten yeni.
Dün bizim bir projemiz var, bahsetmiştim zaten. Dün ben gittim. Akıllılık ettim tabii. Şimdi biz toplantıyı yaptık. İlk tanışma, ilk temas. Onu yaptık dün. Şimdi ben şimdi işte böyle oluyor İngilizce'de de.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Şimdi girdim ben. İlk önce linke basamadık. Çünkü indirmemiz gereken bir tane aplikasyon varmış. Onu indiremedik. Biz de Zoom üzerine geçtik. Zoom'da görüşme yaptık. Şimdi Zoom'da iyi hoş, herkes böyle çok eğlenceli, çok hoş. Girdik. Ben beklemiyordum. Sonra işte hocalar konuşmaya başladı falan fistan. Sonra ben fakir İngilizcem el vermedi tabii. Hocalar kamera, kamera dediği için dedim ki kesin dedim kamera açtıracaklar. Sonra sağ olsun en sevdiğim öğretmenim dedi ki çocuklar kameralarınızı açın dedi.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir
O kamerayı açmaz olaydım. Şimdi ben şöyle bir öğrenciyim. Her şeye atlayan, her şeye düşünmeden hareket edebilen, her şeyi yapabileceğine inanıp aslında zorunda kaldığı için yapabilen bir öğrenciyim. Ve yapıyorum da. Bunda hiçbir şeyim yok. Yapıyorum yani. Ve yaparken eğleniyorum. Çünkü internet üzerinden olduğu için bunlar biraz daha sıkı fıkıyım bu konuda yani. Hoş, güzel yani. Sonra ben dedim ki tamam dedim. Kamerayı işte üstümü değiştirdim, bunu giydim. İşte dedim hani ne yapacağım, ne edeceğim, insanlar nasıl gözükecek falan, aklımda bir sürü soru var. Neyse kamerayı açtım. Derdim bu olsa. Derdim bu olsa yeter yani. Şimdi ben kameramı açtım. Kamerayı açtıktan sonra işte hi, my, el salla, odur budur. Bir tane arkadaşımız var, o gecikti. O geciktiği için hoca bana Türkçe olarak dedi ki hani arkadaşına mesaj çeker misin dedi. Ben tamam dedim. Mesaj çekmek, mesaj atmak değil. Mesajı attım ben, geldim. Benim kendi öğretmenim herkesten önce first olarak, yani kendi ilk olarak
Lan daha dün İngilizce konuşamıyorsun. Az önce videoda konuşamıyorum diyorsun. Ne first diyorsun sen ya? Sen manyak mısın oğlum?
kendini tanıttı. Ben de o sırada en yakın arkadaşıma şey yazdım işte. Hani sınıftan arkadaşıma aynı projeyi dedik. Dedim ki şimdi dedim en iyi İngilizcesi olan sensin. Hani dedim hocadan sonra sen olabilirsin, hazırlıklı ol. Demez olaydım, demez olaydım, demez olaydım. Ben bunu WhatsApp'tan yazdım. Yazdıktan sonra hoca kendini tanıtımı bitti. Ben var ya böyle bak, toplantı 1,5 saat falan sürdü, ben böyleyim 1,5 saat boyunca. Ama şuraları gör, kıpkırmızı böyle şempanzeye mempazeye benziyorum yani. Kötü bir şeydi. Sonra hocanın konuşması bitti. Next dedi.
Demez olaydı ama bir şey söyleyeceğim. Çok güzel oldu, çok hoş da oldu. Şimdi bana deselerdi ki ne zaman sıranı istersin deseydiler. Ben bir şey diyemezdim çünkü bilmiyorum zaten. Diyemeyeceğim için hani çok heyecanlıyım ya, beni çıkartın diyemezdim. Çok da güzel oldu. Valla ellerinize de sağlık hocam izliyorsanız. Şimdi biz oraya gittik. Yani konuşmaya başladık. Hoca Emrullah dedi ya ben
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
falan oldum. Sonra bütün hocalar böyle. <laughs> Bir tane hoca böyle bir güldü. Ben ne bileyim kendi hocamı şey olarak bekledim böyle. İyi bir etki bırakmak için, mesela iyi bir etki bırakmak için en iyi İngilizcesi olanı seçen, hani en iyi İngilizcesi olanı seçer zannettim. Ama tam tersi oldu. En iyi İngilizce değil, İngilizceye en meraklı, üstünde çalışmaya çalışan bir öğrenciyle başladı. Ama olsun, hiç pişman değilim. İyi ki de kızarmışım. İyi ki de kızarmışım yani. Sonra gittim. Abi Emrullah dedi ya benim buralarım nasıl kıpkırmızı ama var ya gör böyle şeker, şeker böyle kıpkırmızı elma, elma. Sonra ben tamam dedim artık yani yapacak bir şey yok. Oku. One minute. Telefon elimde, ben bilgisayardım one minute. Ha, falan böyle. Yukarıda ben arkadaşıma attığım yazıyı okumaya çalışıyorum yani. Orada bir yazı var. Ben onu hazırladım. Hani kendimi tanıtacağım o yazıyla. Ama var ya nasıl heyecanlıyım. Sonra ben kamerayla temas kurmaya çalıştım. Şimdi bir yandan okuyorum, bir yandan kamerayla temas. Arada kaçırıyorum. Kaçırdığım yerlerde de şöyleyim. Falan böyle. Ama var ya, aşırı komikti o. Sonra böyle ben şey yapmaya başladım. Dedim salak mısın ya? Sonra işte benden sonra hoca thanks dedi. Thank you dedi. Ben de thank you dedim. İngilizce o kadar yok yani düşün. Thank you, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Kırılmış boğazım, bekliyor.
Olsun, çok eğlenceli bir şeydi. Ben yine kızardım ama çok güzel oldu. Çok güzel arkadaşlıklar edineceğimi düşünüyorum bu projede. Umarım bunun devamı gelir. Çünkü bu haftalık vlog gibi bir şey oldu. Her gün 3 günde çektim bu vlogu yani. 4 günde neredeyse. 3 gün 4 günde neden böyle bir şey yaparsın ki? Ama olsun yani ben memnun kaldım. Şimdi işte bir proje daha var. O projeye ama bir şey söyleyemeyeceğim tam olarak. Çünkü daha olmadı o proje. Veya oldu, benim gireceğim belli değil. Ona bakacağız.
Öyle yani. Anlatmak istedim bunu. İtalyanlar geliyor şimdi sıra sıra. Bütün Türk okulları bitti neredeyse. Bir Türk okulu kaldı. Araya da İtalyanları sıkıştırdılar. Tanıyoruz biz İtalyanları. İtalyan bir, İtalyan iki, şaka şaka.
Çok mu komik yani? Çünkü izliyorsan yani şu anda izleyen kişi gülmedi. <laughs>
Öyle değil. İşte bilmem herhangi birisi mesela geliyor anlatıyor kendini. Diyor ben şunlardan şunlardan hoşlanırım. Şunu yapmaya çalışıyorum. Biraz karakterinden bahsediyor. Sessiz bir tipimdir. Odur budur şudur. Mesela ben sosyal bir tipim. Hiç bahsetmedim bundan. Ve bütün arkadaşlarım beni orada sempatik ve şey bulmuş, tatlı bulmuşlar. Tatlı bulunmayacak birisi de değilim zaten bence. Ama
De aman sen çok mu seviliyorsun? Hadi bir bakayım Emrullah. Hadi bir bakayım. Salak salak konuşma ya. Yürü git ya.
olsun. Teşekkür ederim. Herkes beni çok sevdi sanırım. Ben öyle hissettim. Çünkü bilmiyorum yani herkese şu gülümseme vardı. Ben böyle okudum okudum. Bir zamandan sonra göz temasını kestim çünkü çok demeye başladım. Okudum okudum, kafamı şöyle bir kaldırdım. Bütün hocalar böyle. Bu ne tipi biliyor musunuz? Ümidim vardı ama yok. Bu artık o tip yani. Ama olsun. Bence sevdiler çünkü teşekkür ederken ben onları hissettim. Kimi kandırıyorum ben ya? Olsun. Öyle. Bunu da anlatmak istedim. Bu da böyle bir anıydı. İlk videom şu anda 137 görüntülenme. 137 görüntülenme, 27 de beğenide. Bir ona da giderseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.